Allah şöyle dedi, korkmayın. Çünkü ben sizinle beraberim. İşitirim ve görürüm. Şükürler, hamdü senalar olsun Rabbime. O gün herkes nefsi için mücadele ederek gelir. Her nefse işlemiş olduğu amel tamamı ile ödenir ve hiçbirine zulm edilmez. Ey Rabbim! Ben senin bana indireceğin hayra öylesine muhtacım ki. Rabbim bana hikmet hibe et ve beni o salihlere dahil eyle. Bana Allah yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben ona dayanmaktayım ve o, o büyük arşın Rabbidir. İnsanlar inandık demekle imtihan edilmeden bırakılacaklarını mı zannederler? Bu dünya hayatı yalnızca bir oyun ve oyalanmadan ibarettir. Onun ilmi dışında bir yaprak bile düşmez. Siz dünya varlığını istiyorsunuz. Allah ise ahireti kazanmanızı istiyor. İnşallah demeden hiçbir şeyi yarın yapacağım deme. Görmüyorlar mı ki onlar her yıl bir veya iki kere belaya çarptırılıp imtihan ediliyorlar. Sonra ne tövbe ederler ne de ibret alırlar. Dünya hayatı sizi aldatmasın, şeytan sizi Allah'ın affıyla kandırmasın. Biz kendilerini ve başkalarını düzeltmek için çaba gösterenlerin emeklerini zayi etmeyiz. O, hanginizin güzel iş yapacağınızı denemek için ölümü ve hayatı yarattı. Şükürler olsun Rabbime. Tevekkül edene Allah kafidir. Bizim başımıza hiçbir zaman Allah'ın yazdığından başka bir şey gelmez.
Allah'ın emri takdir edilmiş bir kaderdir. Bismillahirrahmanirrahim. İyi bilin ki Allah'ın tarafında olanlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. Sen sabret, şüphesiz Allah'ın verdiği söz gerçektir. Ölüm belirli bir süreye göre yazılmıştır. Türlü türlü mazeretler öne sürse de insan kendi nefsini çok iyi bilir. Ey insanlar! Siz Allah'a muhtaçsınız. Ve ben Rabbim sana ettiğim dua sayesinde hiç bedbaht olmadım. Kim kendini geliştirip arındırırsa o kesinlikle ebedi mutluluğa ulaşacaktır. Kim de kendini geliştirmeyip içindeki iyilik tohumunu çürütürse o kesinlikle kaybedecektir. Allah'a azabından korkarak ve rahmetini umarak dua edin. Yanılarak yaptıklarınızda size günah yoktur. Ama kalplerinizin bile bile yöneldiğinde günah vardır. İyiliğin karşılığı ancak iyilik değil midir? Her kim şan ve şeref istiyorsa bilsin ki şan ve şeref bütünüyle Allah'a aittir. Kalbi dürüst olmadıkça kulun imanı doğru olmaz. Dili doğru olmadıkça da kalbi doğru olmaz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Rabbi, bizim halimize bakarak muamele etme. Kendi ikram ve ihsanına göre bize muamele eyle.
Ya Rabbi, kerem ve lütfunla hidayet ettiğin kalbi tekrar delalete, sapıklığa meylettirme. Belaları bizden sarf eyle, çevir ve değiştir. Ey affı çok olan, günahları örten Rabbim, o günahlar dolayısı ile bizden intikam alma, bize azap etme. Amin, amin. Neyi çok bekler ve umarsan o senden uzaklaşır. Hem ne demiştik, istediğini almak değil, verilene razı olmaktır imtihan. Allah'ım, gönlümüzde olanı hakkımızda hayırlı eyle, hakkımızda hayırlı olana gönlümüzü razı eyle. Allah, Allah dost olarak yeter. Gözler onu göremez, o ise bütün gözleri görür. Ne elinizden gidene ne de başınıza gelene üzülmeyin. Allah sizin bedenlerinize ve yüzlerinize değil, kalplerinize bakar. Kim Rahman'ın zikrinden gafil olursa, yanından ayrılmayan bir şeytanı ona müsallat ederiz. Onlar cahiller ile asla tartışmazlar. Ölüm sarhoşluğu, baygınlığı geldiği zaman, ey insan, işte bu senin öteden beri kaçtığın şeydir denir. Dünya hayatı aldatıcı menfaatten başka bir şey değildir. Size ulaşan her nimet Allah'tandır. Allah buyuruyor ki, korkmayın çünkü ben sizinle beraberim. İşitir ve görürüm. Çok şükür Rabbime. Günahları Allah'tan başka bağışlayan kim vardır? Rabbimizi tesbih ederiz. Rabbimizin vaadi mutlaka yerine getirilir. Ey Rabbimiz, üzerimize sabır yağdır ve Müslüman olarak bizim canımızı al.
Biz yalnız Allah'a tevekkül ettik. Ey Rabbimiz, bizi zalimler topluluğunun baskı ve şiddetine maruz bırakma. Allah bana yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben sadece ona güvenip dayanırım. O yüce arşın sahibidir. Allah'ın izni olmaksızın hiçbir musibet başa gelmez. Ben Rabbimle beraberim, O bana bir çare gönderir. Sen ondan razı, o da senden razı olarak Rabbine dön. Nefslerinizi yanlış işler yaparak katletmeyin. İçinizden dünyayı isteyenler de vardı, ahireti isteyenler de. Allah sizin tövbenizi kabul etmek istiyor. Başınıza her ne musibet gelirse kendi yaptıklarınız yüzündendir. O yine de çoğunu affeder. Rabbinin adını an ve bütün benliğinle ona yönel. Üzülme, çünkü Allah bizimle beraber. Sen bilmezsin. Olabilir ki Allah bunun arkasından bir iş, durum oluşturur. Allah'tan başka sığınacak kimse bulamazsın. İnsan hayra dua eder gibi şerre dua eder. İnsan çok acelecidir. Gerçek şu ki insan kendini kendine yeterli görerek azar. Kuşkusuz dönüş Rabbinedir. Ve zor durumlarda sabır gösterin. Çünkü Allah gerçekten zorluğa göğüs gerenlerle beraberdir.
Artık kazandıkları günahın cezası olarak az gülsünler, çok ağlasınlar. Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, iyi niyetlerimizi kabul buyursun inşallah. En güzel dua bir dostun bir dostunu habersizce ettiği duadır. Lütfen sizler de o güzel dualarınızda bizleri unutmayın. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim günahlarımızı bağışlasın. Bizi tövbe eden kullarından eylesin inşallah. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun.